<clears throat> Oh.
Oh, çok şükür yarabbim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sevmediğim arkadaş tiplerinden bahsedeceğim. Ama notlarımı kaybettiğim için önce onu bulmam lazım. Nerede? Heh, buradaymış, tamam. Evet. Öncelikle çok fazla konuyu yazdım buraya. Kimisi trolldü ama trollere girmeyeceğim sanırım. Ne gerek var? Sadece gerçekten rahatsız olduklarımdan, yani başıma gelenlerin içinde çok rahatsız olduklarımdan bahsedeceğim. Birincisi, çok yakın olmamamıza rağmen, yani benim o samimiyeti vermemiş olmama rağmen götle don gibi olmaya çalışan arkadaş. Hiç sevmem.
Ben de geleyim, ben de oturayım. Böyle yaşanır mı götle don gibi?
Sürekli buluşalım, ay şunu yapalım, ay bir araya gelelim, ay gezelim, ay tozalım. Hayır. Ben seninle o kadar samimi olmak istemiyorum arkadaşım. <laughs> Ben seninle samimiyetimi belli bir seviyenin üstüne çıkarmak istemiyorum. Benim seninle iletişimim oraya kadar. Bitch. İkincisi, sürekli arayan, meşgule attığım halde ısrarla arayan, mesajına bakmayınca arayan. Arkadaşlar ben telefonla konuşmayı sevmiyorum. Çok böyle azdır ki hayatımda insanlar beni telefonla arasın, ben bunu memnuniyetle karşılayayım. Geri kalanını gerçekten hiç sevmiyorum ve telefonla konuşurken dünyanın en Bugün konuşamıyorum. Telefonla konuşurken dünyanın en huzursuz insanına dönüşüyorum. Gerek yok. Sonra bana niye gerginsin, niye şusun, niye busun diye sorular yöneltiyorlar. En iyisi beni aramayın. <laughs> 3. Çöp çatanlık yapan mı diyeyim, pezevenklik yapan mı diyeyim bilmiyorum. Sürekli arkadaşını, bir arkadaşını, bir ya da bazı arkadaşlarını ya da bazı arkadaşlarına <laughs> baştan alıyorum. Geri sar.
Geri al. Geri al.
Sürekli çevresindeki birilerini bana ayarlamaya çalışan insan. Hayır, seni sevmiyorum. Senin çevrendeki insanları da sevmiyorum. Lütfen benden uzak dur. Kaç oldu? Sanırım dördüncüsü. Aşırı duygusal arkadaş. Otoboka ağlayan arkadaş. Alınan arkadaş. Bunların hepsi bu kategoriye giriyor. Buna yorum bile yapmak istemiyorum ya. Bakın ben de duygusal bir insanım ama o kadarına inanın hiç gerek yok, biliyor musunuz? Gerek arkadaşlık ilişkisi olur, duygusal boyuttaki ilişkiler olur. Çok yıpratıcı bir şey, çok yorucu bir şey. Yani lütfen bunu kimseye yapmayın, kendinize de yapmayın. Teşekkür ediyorum. 5. Sürekli ama sürekli kendinden bahsedin arkadaş. Siz en ufak bir sorununuzu anlatmak istediğinizde bile sürekli olarak konuyu kendine çevir. Aa benim de şöyleydi. Aa benim de böyleydi. Aa benim de başıma bu geldi. Aa benim de başıma şu geldi. Lütfen sus ve sadece benim derdimi dinle. O an ben sana bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ben sana kendimden, ya bir şey yaşamışım, onu anlatmaya çalışıyorum sana. Bir sus ya. Kaçıncı olduğunu sayamıyorum şu an. Aşırı kararsız arkadaş. Sorduğunuz her soruya bilmiyorum, fark etmez, sen seç şeklinde cevap veren arkadaş. Ki sanırım ben de bu kategoriye giriyorum. <laughs> Çünkü ben de kararsız bir insanım. Ve bundan kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin. <laughs> Bunu kendimden bilerek yorumluyorum. Gerçekten çok çevremde de bazı arkadaşlarım var bu şekilde ve gerçekten çok yorucu bir şey. Özellikle bütün arkadaş çevresi olarak kararsız insanlarsanız bu dünyanın en büyük çıkmazına girmenize sebep oluyor. Konu ne olursa olsun. Nerede oturalım? Bir saat nerede oturacağınızı düşünüyorsunuz. Ne yapalım? 2 saat ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Ne içelim? 15 saat ne içsek diye düşünüyorsunuz falan. Bu çok Aşırı vakit kaybı ya. Bundan lütfen ben de kurtulayım. Bundan ben de kurtulayım, bundan siz de kurtulun. Ve sanıyorum ki sonuncusu aşırı kıskanç arkadaş. Yani gerek var mı? Neden? Bunu hem bana hem kendine neden yapıyorsun? Evet, bu arada çok yakın arkadaşlarının başkasıyla senden daha yakın olması hoşuna gitmeyebilir. Bundan rahatsızlık da duyabilirsin. Ve evet, ben yalan söyleme. Ben yakın arkadaşlarımı da kıskanırım. Yeri geldiğinde kıskanırım. Kendimi sevmiyorum. Ama bunun bir boyutu olur arkadaşlar. Neyse o zaman bu kadar. Benim için bu kadar. Şu an aklıma gelenler bunlar. Daha sonra gelirse başka videoda çekerim belki. Yersen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Eğer beni seviyorsanız abone olun. Sevmiyorsanız çok yani. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bu kadardı. Kapat be. Tamam hadi. Üf, bye.